Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Milli Eğitim kitabındaki alıştırmaları çözecektik. Veri analizi ile alakalı sorularımız vardı orada. 4 bir tane, bir de grafiklerle alakalı 6 sorumuz olmak üzere toplamda 10 sorumuz var. Şimdi ise hemen sayfa 349 olması lazım arkadaşlar. Evet, sayfa 349'da birinci sorudan başlıyoruz. Bakalım. 21 tane ardışık pozitif tam sayıdan oluşan bir veri grubunun aritmetik ortalamasının baştan ve sondan kaçıncı sayı olduğunu bulunuz. Şimdi bir kere aritmetik ortalamanın verilerin toplamı bölü veri sayısı olduğunu biliyoruz değil mi? Neydi? X üzeri çizgiyle gösteriyorduk ve biz x1 artı x2 artı kaç tane ise eğer benim verim xn bölü veri adedine bölüyordum. Bölü n diyordum. Tamam. Şimdi 21 tane ve burada ardışık olmasından bahsediyor arkadaşlar. Bakın dikkat. Ben ufak bir örnek vereceğim sadece. Ardışık derken 1 artı 2 artı 3 mesela. Bakın sadece 21 tek sayı olduğu için 3 adet sayı verdim buraya ben. Hani burada bir genelleme yakalamaya çalışıyorum çünkü. 1, 2 ve 3'ün aritmetik ortalaması ne olur arkadaşlar? 5, 6 topladım. 3 sayı olduğu için de 3'e böleceğim. 6 bölü 3'ten 2. Kim oldu? Ortanca terim oldu. Sonrasında yine başka bir örnek veriyorum. Şöyle 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 diyeceğim. Yine tek adette aldım. 21 tek sayı olduğu için. Bakın yine topladığımda 6, 12, 15 mi yapıyor bu toplam? Evet, burada aritmetik ortalama 15 bölü 5 adet sayı olduğu için 5'ten 3 olacak değil mi? Yine 3 bakınca burada ortanca terim olacak. Yani peki birden başlamak zorunda mıyız? Hayır. 2'den başla ama tek tane sayı al. 2 artı 3 artı 4. Bakın 2'den başlattım ama tek tane sayı aldım. Yine bunun da aritmetik ortalaması bu veri gruplarının ne olacak? 4, 2 daha 6, 9. 9 bölü 3'ten aritmetik ortalamamız 3 olacak. Yani her ne olursa olsun ben bir kurala bağlıyorum burada. Tek tane. Bunları yazdığınızı düşünerek siliyorum. Şuraya kendime yer açıyorum. Evet. Her dedik ne olursa olsun tek tane ardışık verinin, dikkat, bir altını çizilmesi gereken mevzu da budur arkadaşlar. Tek tane ardışık terimin. Hemen buraya yazalım. Siz de yazın. Tek tane ardışık terimin aritmetik ortalaması Eşittir. Ne oldu? Hepsinde gördüğünüz gibi ortanca terimdir. Peki ben bu hani baştan ve sondan kaçıncı sayı olduğunu bulunuz diyor ya, ben bunu nasıl oluşturacağım? Çok basit. Zaten ortanca terim olduğunu biliyorsanız şunu uygulayacağız arkadaşlar. 21 terim mi var bende? Evet. Ortancayı nasıl buluyorduk? Bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan sile sile en son ortadaki kalıyordu ki zaten sayı adedi tek tane ise, hani sayımız tek tane ise tek bir tane kalıyordu ortada, değil mi? Yani 21'i ben nasıl parçalayabilirim? Bakın burada 10 sayı, diğer tarafta da 10 sayı. Baştan sondan sile sile bu şekilde 10 sayıyı götüreceğim ve ortada bir tek birden başlasam 10'a gelsem hangi terim kalacak? Şu terim kalacak. Bir adet. Yani 10 tane terim geldim baştan 11. olmuş oldu. Sondan 10 tane terim geldim yine bakınca 11. oldu. O halde baştan ve sondan 11.'dir diyeceğiz cevap olarak arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Yaş ortalaması 15 olan 12 kişilik bir öğrenci grubundan yaşları 10 ve 16 olan iki öğrenci ayrılıyor. Bakın cümlenin ilk cümlenin başlangıcını bir daha okuyoruz. Yaş ortalaması 15 ve olan ve 12 kişilik bir öğrenci grubu. Şimdi ben ortalamayı nasıl buluyorum? Yaş ortalaması x olsun. Ben ortalamayı nasıl bulacağım burada? Toplam yaş bölü, değil mi? Biraz yaklaşalım. Toplam yaş bölü kişi sayısı değil midir arkadaşlar? Evet. Şimdi ben buradaki kaç buluyormuşum aritmetik ortalamamı? 15. Yaş ortalamam 15'miş. O halde formülde hemen yerine 15 yazacağım. Bölü toplam kişi, yani toplam yaşı biliyor muyum? Hayır, ama toplam kişi sayısını biliyorum bakın. Yaş ortalamasını toplam ki yaş sayısını bilmiyorum. Toplam yaş dedim bölü kaç kişilik bir sınıf? 12 kişilik bir sınıf. Bölü 12 dedim. Ben buradan toplam yaşı elde edebilir miyim? Evet, 15 çarpı 12'dir. Şuraya bakarak ise dedim toplam yaş eşittir 15 çarpı 12'den kaç geldi arkadaşlar? 180 geldi. Şimdi ben yaşları toplamı 180 olan 12 kişilik bir sınıftan yaşları diyor 10 ve 16 olan iki öğrenci ayrılıyor. Ben bu iki öğrenciyi ayırayım bu sınıftan arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? 10 ve 16 ise toplamdan kaç eksilmiş olur? İkisinin toplamı kadar eksilmiş olur değil mi? 26 kişi ayrılır bu gruptan. 26 adet sayı ayrılır. Yani geriye 154 oluyormuş.
Toplam yaştan 26 eksilmiş oldu. Neden? 2 kişi ayrıldı ve onların yaşları 10 ve 16 idi. Şimdi ben bu 154 toplam yaş. Benden istenen neymiş soruda? Bakın. Kalan grubun yaş ortalamasının kaç olduğunu bulunuz diyor. Şimdi kalan grupta toplam yaş yine aynı olmayacak mı yeni ortalama? Yeni yazdım yanına bakın. Eşittir diyorum. Ne yapacağım? Yine toplam yaş bölü kişi sayısı. Toplam kişi sayısı. Toplam yaşım nedir burada? 154'tür. Kişi sayım 2 kişi eksildiğine göre 10 oldu ve buradan böldüğüm zaman 15,4 olarak yeni ortalamayı elde etmiş oldum arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Üçüncü soruma. Sayı dizisine x doğal sayısı eklendiğinde ortanca diyor değişmemektedir. Şimdi burada ortancının değişmemesi nasıl bir şey aslında? Ne yapmam lazım ki ben bu sayı dizisinde ortancayı değiştirmeyeyim? İlk önce ortancının kendisini bulalım arkadaşlar. Bakalım küçükten büyüğe sıralamamız gerekliydi değil mi? 3, sonra ne var? 4, 3 yazdık. 4 yazdık. 5, 5, 2 adet 5, 5 var. Sonrasında 6, 7, 8 diye gidiyor. 6, 7, 8. Şimdi dikkat. Ben bu soruda ne ekleyeceğim ki ortanca değişmesin diyordu. Öncesinde ortancayı bulacaktım. Ortanca nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Bir baştan bir sondan siliyordum. 3, 8, 4, 7, 5, 6 sildim. Ortanca 5. Sayım tek tane. Şimdi tek taneyken ortanca direkt olarak belli oluyor. Ama ben bu sayıya bir adet doğal sayı ekleyeceğim ki benim ortancamı değiştirmesin. Şimdi dikkat edin. Bir adet sayı eklediğimde eklenen sayının nereye geleceğini bilmiyorum. Ya 5'ten küçük olan bir sol tarafa gelecek, hani alt çeyrek dediğimiz, ya da büyük olan tarafa gelecek. Şimdi ben bunu nasıl oluşturacağım ki, nasıl bir sayı ne tarafa getireyim ki yine 5 olan ortalamam değişmesin. Peki bu ortanca olayında çift sayı olduğunda ortada 2 adet sayı kalmış olacak bakın. Bu gelen 2 adet sayıdan yine ortancanın 5 olmasını bozmamam lazım. Bir tane deneyelim bakın. Eğer x 6 olursa dedim. 5'ten ya büyük tarafa gelecek ya küçük tarafa gelecek ya. Bunun için düşünüyorum. Eğer x 6 olursa sıralamam şu olacak. 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7 ve 8 olacak. Şimdi ortancaya bak. Sildim, sildim, sildim. 6 artı 6 ve 5 kaldı. O zaman 6 artı 5 bölü 2 diye alıyorduk değil mi burada? 6 artı 5 bölü 2. Bu da 11 bölü 2 oldu. Tabii ki 5'ten farklı bir sayı. Bir de deneme yapıyorum yine. 5'ten küçük olan bir sayı. Yani 5 getirelim hatta. 5'e eşit de olabilir değil mi? Sol tarafa getireceğim için. 5 gelirse şu duruma düşecek. 3, 4, 5, 5, 5, 6, 7, 8'e dönüşecek. Şimdi böyleyken bakalım. Baştan sondan, baştan sondan, baştan sondan sildiğimde ortada kalan 5, 5 kaldı. 5 artı 5 bölü 2 dediğimiz 10 bölü 2'den yine 5. Bakın değişmedi. Bir de farklı olarak 4 getirelim. X eşittir 4 olsun. Doğal sayı ya bu. 4 iken 3, 4, 4, 5, 5, 6, 7, 8 olacak. Bakıyorum 3 gitti, 8 gitti, 4 gitti, 7 gitti, 4 gitti, 6 gitti. Yine 5, 5 ortada kaldı. Yine aritmetik ortalamamız 5 olmuş oldu. Yani ortancamız için aritmetik ortalamamız 5 olmuş oldu. Bakın değişmiyor. Demek ki sol tarafı eklediğimde ben bu 2, 5, 5'i bir tık daha sağa kaydırmış oluyorum. Yani benim ortanca terimim o olmuş oluyor. İfadeyi değiştirmiyor. Ortalamamı değiştirmiyor arkadaşlar. O halde buna bakarak hepsi için aynı şey olacağına göre kaç doğal sayı 5'e eşit ve 5'ten küçük kaç doğal sayı eklenebilir buraya bakın. 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 olmak üzere kaç tane oldu? 6 tane oldu. Cevabımızı bu şekilde elde etmiş olduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Elif Atatürk Lisesi'nde, Ömer Çanakkale Şehitleri Lisesi'nde falan filan bir deneme sınavına girmiştir diyor arkadaşlar. Tabloda verilmiş bir deneme sınavı. Şimdi bu durumda şöyle bir şey söz konusu aslında. Bakın aritmetik ortalama, net sayısı hepsinin karşılaştırması var değil mi arkadaşlar? Evet. Bu karşılaşmada bakın net sayıları ikisinin de eşit 15. Aritmetik ortalama okullara bakınca 7, 7. Aritmetik ortalama 7 iken aslında 15 net yapmaları ikisi için de iyi. Ama benim bir kıyaslama yapmam için daha bir detay bilmem gerekiyor. O da neymiş? Standart sapma. Bakın standart sapma 2 iken Elif'te, Ömer'de 5'miş. Hemen burada bir not düşüyorsunuz gençler. Standart sapması büyük olan daha başarılıdır. Notlar birbirine daha ayrıktır standart sapma büyükken. Küçükken notlar birbirine daha yakındır. Çünkü daha yakınken hani herkes 70'li, 60'lı, işte 80'li aldığı yerde senin 80 alman çok da yüksek gözükmez aslında. Çok yakın çünkü seviyesi. Ama herkes 40, 30, işte 50 alıyorken senin 80 alman çok göze batar. İşte o noktada bu not giriyor devreye. Standart sapması büyük olan Daha başarılıdır diyoruz arkadaşlar. Başarılıdır. Evet. O yüzden burada asıl başarılı olan kimdir? Ömer'dir. Evet. Şimdi ise sayfa 359 olması lazım. Bu alıştırmamızı bitirdiğimize göre hemen oradaki alıştırmalarımızı da çözelim arkadaşlar. Evet, ben sayfa 359'u açtım. Sizler de geldiyseniz hemen birinci sorudan başlıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde bir bitkinin 8 aylık boy zaman grafiği verilmiştir diyor. Buna göre bakacağız. Bir grafik var. Grafikte hemen inceliyoruz. Bu bitkinin en çok hangi aylar arasında uzadığını bulunuz diyor. En çok hangi aylar uzadığında bulmak için grafiğime baktığımda bakın 0 iken 10'la başlamış zaten. 2'den 2'deyken 20'ye geçmiş. 2'den 4'e gelirken yine 2 ay geçiyor aradan 10 10. Tamam ama en çok uzadığını bulmak için aslında daha çok benim çizgi grafiği olduğu için grafiğim nasıl dik çıkış yapmış? Hani dik yollarsa bakın hiç uzamadığı yer var değil mi? Değişiklik olmadığını bulunuz diyor B şıkkında. Bakarsak nerede, hangi aylarda? 4, 6. ayda değil mi? 4 ve 6. ay arasında hiç değişiklik yok. Çünkü orada uzama yok. Benim çizgi grafiğimde dikkat etmem gereken şey şu. Ne kadar dik giderse o kadar hızlı göstermiş oluyor. Ne yapıyorsa, uzuyorsa, yol hızı artıyorsa, grafikte ne verildiyse. Eğer biraz daha yatay olursa bir tık yavaşlamıştır. Biraz daha yatay olursa bir tık daha yavaşlamıştır. Böyle böyle en son hiç değişmeyecek seviyeye gelmiştir arkadaşlar. En yatay haliyle. İşte o zaman buna baktığımızda en dik olan yol hangi yol gitmiştir? Hangi iki nokta arasında en diktir burası? 6 ve 8. ayda. Yani o halde 6'dan 8'e geçerken en çok o aylarda uzamıştır diyoruz. Bu bitkinin 8 ay boyunca aylık ortalama kaç santim uzadığını bulunuz diyor. Şimdi hemen ortalamayı elde edeceğiz. Bakın nasıl elde edeceğiz ortalamayı? Aslında çok basit. Şimdi 0-2 aylarında ne kadar uzamış? 10 santim uzamış. 2'den 4'e 2-4 ayları arasında yine 10 santim uzamış. 4-6 aylar arasında hiç uzamamış, 0. 6 ve 8. aylar arasında 30 santim uzamış değil mi? 10, 20, 30 diye gösteriyoruz. O 30'dan 60'a çıkmış. Peki aritmetik ortalama dediğinde bunların hepsini toplamayacağız mı? 30, 40, 50. Toplamda 50 mi oldu? Evet. Peki kaç ay var? Dikkat, ikişer ikişer artıyor aylar. Toplamda 8 ay var. 2, 4, 6, 8 ay var. 8'e bölüyorum. O halde bu da 25 bölü 4'tür. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz. İsterseniz de 6,25 olarak gösterebilirsiniz arkadaşlar.
Zor bir soru değildi. Hemen ikinci soruma geçiyorum. Pazartesi günü hangi renkten kaç gömlek satıldığı bilgisi verilmiş bir mağazadayız. Evet. Grafiğe göre istenenleri yapınız diyor. Şimdi bakın grafik sütun grafiği değil mi? Kırmızıdan 7 renk varmış, beyazdan 4 renk, maviden 2 renk, sarıdan 1 renkmiş. Tepe değer bulunuz diyor. Tepe değer neydi arkadaşlar? En çok tekrar eden, yani moddu değil mi? En çok tekrar eden moda olandır. En çok hangi renk pazartesi günü satılmış? O halde bunu söyleyeceğiz. Yani kırmızı diyeceğiz cevap olarak. Çünkü 7 tane kırmızı satılmış arkadaşlar. Sonra bakıyoruz verileri başka hangi grafiklerle gösterebilirsiniz diyor. Tartışınız. Bu noktayı size bıraktı, biraz da düşünmeye bırakıyorum ama ben yine de cevabımı yazayım. Bakın çizgi grafiğiyle gösterebiliriz biz bunu değil mi? Artış miktarlarını ayarlayarak ya da daire grafiğiyle gösterebiliriz. Başka bir yöntem olan. Aynen öyle. Bunlar bizim bildiğimiz diğer grafik yöntemleriydi zaten. İstediğimiz gibi uyarlayabiliriz. Verileri daire grafiğiyle gösteriniz diyor ki bakın istemişti zaten. Hemen daire grafiğiyle gösteriniz. Şimdi ben bunu daire grafiğiyle gösterebilmem için hemen daire grafiğini hatırlamam lazım. Bakın kırmızı 7 idi, beyaz 4'tü, mavi 2 idi, sarı da 1'di. Toplamda kaç adet var benim rengim? 4, 7, 2 ve 1 olmak üzere topladığım zaman 14 yapıyor değil mi toplam? Şimdi bu toplamı unutmayacağız arkadaşlar. Çünkü neden? Daire grafiğinde toplamı 360'a uyarlıyorduk değil mi? O halde burada kırmızı için ben bakarsam daire grafiğindeki kaç derecelik dilimi getirmesi gerekiyor? 7 bölü 14 diyeceğim. Çünkü kırmızıdan 7 tane var, toplamda 14. Toplama oranı çarpı 360 diyordum değil mi? Burada gerekli işlemleri yaptığımızda sadeleştirmelerle beraber 180 derece olduğunu göreceğiz. Yani benim daire dilimimde kırmızı gömlekli dilim ne olacakmış? 180 derecelik olacakmış. Aynısını sırada ne var? Beyaz var. Beyaz için yapalım arkadaşlar. Bakın beyaz kaç tane varmış? 4 tane varmış. Toplamda 14 tane var. Çarpı 360 dedim. Ben size bunu kısa yoldan yaptım. Söylüyorum. Tam olarak bölünmüyor arkadaşlar. 720 bölü 7 oluyor. O da sadeleştiği zaman 102,8 olarak gözüküyor. Yani bölme işlemini yaptığınızda 102,8 bulacaksınız. Kim için? Beyaz gömlek için. Şimdi devam ediyorum. Sırada hangi gömlek var? Mavi gömlek var. Mavi gömlek için bakarsak toplamda kaç tane mavi gömlek varmış? 2 bölü 14 dedik. Sonrasında bunu da 360 ile çarparsak kaç geliyormuş arkadaşlar? Sadeleştirdiğimizde 2 bölü 14'ü 1 bölü 7 gelecek. 360'ı da 7'ye bölerseniz 51,4'ü elde edersiniz arkadaşlar. Ve son sarı gömlek için çiziyorum.
1 virgül sarı gömlek 1 olduğuna göre toplamda 14 tane olduğuna göre 1,14 çarpı 360 deyip dilimini elde edebileceğim arkadaşlar. Ve burada sadeleştirmeyi yaparsak 180 bölü 7 gelecek. O da 25,7'ye tekabül eder arkadaşlar. Şimdi daire grafiğini çizmeyi size bırakmak istiyordum aslında ama şuraya ufak çaplı hemen ben de bir çizebilirim vaktimiz yettiği kadar. Hemen bakalım, bir adet daire çizdik. Şimdi bu noktada şöyle yapalım. Evet. Şimdi ise bu dairede 180 derecelik bir dilimim var arkadaşlar. Bakın 180 derece ise tam indiriyorum. Burası kırmızı olmuş olsun. Sonrasında ne var? 102 var. Bu daha büyük bir dilim değil mi? 102'yi de şöyle ayırmış olursak. Şurası 102 olan beyaz. Sonrasında 180'i yaptık, 102'yi yaptık. 51 ve 25 var. Şurayı da iki kısma bölelim. Birisi 51 olsun. Bir diğeri de 25 olsun arkadaşlar. Şöyle yapalım. 51 olan büyük dilime yani mavi gömlek gelsin. En son kalan da sarı gömlek olmuş olsun arkadaşlar. Evet. Geçiyorum hemen 3. soruma. Bakın bu soru aslında bir oran orantı sorusudur arkadaşlar. Hemen daire grafiklerini siz sorunuzu okuyun. Ben zaman kaybetmeden daire grafiklerini incelediğimizde 45 tanesi 140 metrekare olan, yani şurada eksik dilime bakarsak burası 150 derece olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Diğer grafikte de yine eksik dilime bakarsak 90 derece olduğunu anlayacağız. Tamam. Şimdi 45 tanesi 140 metrekare ise diyor. 140 metrekarede 45 tane varsa hemen 360'ta kaç tanedir? Yani x'i bulmam lazım. Şöyle orantı kuruyorum. 150 dereceye 45 tane geliyorsa toplamda 360'a x tane gelir diyeceğim arkadaşlar ve buradan x'i 108 olarak elde edeceğim. Şimdi ben bu orantıyı kurduktan sonra x'i bulduktan sonra şurası 3 olacak. Evet. X'i kurduktan sonra ne yapacağım? Şimdi artık her türlü 120'ye kaç gelmiş? İşte 100, diğer 120'ye 108 ise olayını kullanacağız arkadaşlar. Sürekli bir orantı kurmuş olacağız. Şimdi bakın ne yapıyoruz? A şıkkı için 3 artı 1 daireye kaç olduğunu bulacağız. 3 artı 1 dairede 120 derece olduğuna göre ben 120'ye 108 ise nerede orası? Şurası. 3 artı 1'e kaç derece gelmiş olacak diye söyleyeceğim.
Devam ediyoruz şimdi. Baktığımızda yine 108 olarak bulduk. Peki ben 120 dereceye 108 ise burada hemen bir orantı daha kuruyorum arkadaşlar. 120 dereceye 108 ise 1 dereceye ne kadardır diyerekten x'i çözdüğümde 9 bölü 10 olarak elde ediyorum. Bakın 9 bölü 10. Şimdi bunun hepsini bulabilmek için her birinin derecesiyle çarpmam lazım değil mi? Yine A şıkkına bakın. Şurayı yukarı doğru çekelim ve orada çözelim. Şimdi 1 dereceye 9 bölü 10 sa 3 artı 1'lik dereceye kaç olması lazım? 150 miymiş buradaki? 120'ymiş, affedersiniz. 3 artı 1'lik. 150'ymiş. O zaman ne yapacağız? 150 çarpı 9 bölü 10'dan 135 olarak elde ederiz. B şıkkına baktım 4 artı 1'ler için. Yine burada 90 derece mi 4 artı 1'ler? Evet değil mi? 4 artı 1 için ne yapacağız? Burası karışmış galiba gençler. Ben karıştırmışım. Burası 2 artı 1'miş zaten. 2B şıkkı 2 artı 1'i sormuş. Ben 4 artı 1 diyorum. 2 artı 1'ler 90 derece. O halde 90 çarpı ne diyeceğim hemen? 9 bölü 10 diyeceğim. Çünkü 1 dereceye 9 bölü 10'du. Hemen sıfırlar giderse burası 81 olarak elde ediliyor ve son 4 artı 1 için de yine 150 derece var. O halde 150 çarpı 9 bölü 10 diyeceğiz. Bu noktada da 135 olarak elde etmiş olacağız arkadaşlar. Dedik ve dördüncü sorumuza geçtik. Hemen bakıyoruz hızlıca. Bir maddenin diyor zamana göre sıcaklık değişimi verilmiş, grafik ile gösteriniz diyor. Bunu sizin yapabileceğinizi düşünüyorum. Grafik çizeceksiniz arkadaşlar. Ben bu soruyu geçiyorum. Hatta şöyle bir şey de vereyim size. Hemen 1, 2, 3 ve 4 diye siz belirleyeceksiniz. Burası zaman olsun diyeceksiniz. Yukarısı ise sıcaklık. Sıcaklık gösterimlerini de bakın en küçük kaç var burada? 570, sonra 80, 600, 640, 700. 50'şer 50'şer aralıklarla 550'den başlayarak çıkabilirsiniz yukarı doğru arkadaşlar. Sonrasında hep nokta kesiştireceksiniz. Sıfırda neydi, 1'de neydi diye noktaları birleştireceksiniz. Zaten konuyu anlatırken bunu da söylemiştik. Şimdi kar zarar durumu verilmiştir diyor bir şirketin. Buna bakarak şirketin kar ettiği yılları ve zarar ettiği yılları belirleyiniz diyor. Şimdi zarar etmek biliyorsunuz ki eksilere düşmek. Kar etmek artılarda olmak. O halde buna bakarak zarar edenler eksilerdedir değil mi? 2010 zarardır, 2013 zarardır. Geriye kalanlar 2011, 12, 14 ve 15'te kar edilmiştir. B şıkkına geçtik. Grafikteki yıllara göre şirketin toplamda kaç Türk lirası kar ya da zarar ettiğini bulunuz. Yine baktığınız zaman eksi 30.000 bir zarar var. Sonrasında eksi 10.000 de burada bir zarar var. Eksi 40.000 Ne var arkadaşlar? Zarar var. Artı olanları da topladığımız zaman yine 40.000, sonrasında ne var? 20.000 var. Sonra 50.000 var ve en son yine 40.000 var. Topladığım zaman da 150.000 olmuş oluyor. O halde bu da 150.000 olacak. Bu da kar olmuş oluyor. Bu yıllarla birlikte 2016 yılının sonunda toplamda 60.000 Türk lirası kar edilmesi için diyor. 2016 yılın zararının kaç Türk lirası olması gerektiğini bulunuz diyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Ben şu an eksi 40.000 zarardayım değil mi? Benim bu zarardan yukarı çıkabilmem için nasıl bir toplama yapmam lazım? O da şöyle oluyor. Şimdi toplamda 150.000 olduğuna göre toplam karlılığa bakıyorsun. Toplam zaten 40.000 lirada zararın var. Senin o zaman bu noktada eksi 50.000 zarar etmen lazım oluyor değil mi arkadaşlar? Bunu da yine yaptığınızda, baktığınızda göreceksiniz. Şimdi son soruma bakıyorum. Su tasarrufu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Bakın, diş fırçalarken musluk sürekli açık tutulmazsa kişi başı yılda ortalama 12 ton. Yine duş süresi 1 dakika azaltılırsa yine kişi başı yılda ortalama 18 ton. 4 kişilik bir ailede, bu sefer 4 kişilik bir aileden bahsediyorum. Bulaşık ve çamaşır makinesinde yıkanırsa, bulaşık ve çamaşırlar makinede yıkanırsa ortalama yine yılda 40 ton. Yine 4 kişilik bir ailede sebze ve meyveler çeşme altında değil de su dolu bir kapta yıkanırsa da yine yılda ortalama 18 ton su tasarrufu yapılmaktadır. Bu bilgilere göre diyor 4 kişilik bir ailenin her bireyi yukarıdaki tedbirleri uygulamaya başlıyor. 1 ton suyun 2,5 Türk lirası olduğu bir şehirde bu ailenin bir yıl içerisinde kaç Türk lirası tasarruf edebileceğini hesaplayıp, kimin? 4 kişilik bir ailenin, dikkat. Verilen sütun grafiğiyle verileri sütun grafiğiyle gösteriniz diyor. Şimdi sütun grafiğiyle göstermeyi ben size bırakacağım ama neyi söyleyebiliriz? Şu hesaplamayı bir yapabiliriz. Şimdi bakalım hemen bir kişi 12 tonsa ailemiz 4 kişilik olduğu için şu 12 tonda 4 kişi için kaç gidecek? 48 ton gidecek. Ne? Diş fırçalaması için değil mi? Bu diş için 48 ton olmuş olacak. Sonra duş için bakalım. 1 dakika azalırsa diyor. Duşta ne yapacağız? Kişi başı yılda 18 tonsa 4 kişi için baktığımızda yine yılda 18 ise 18'e 4'ü çarptığımızda 72 ton olmuş olacak değil mi arkadaşlar?
Buradan 4 kişiye 48 ton bir, 72 ton buradan duş için geldi. Zaten bu çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ya da sebze meyve yıkama 4 kişilik bir aile için geçerliydi. Onları da direkt olarak 40 ton ve diğeri de kaçtı? 18 tondu değil mi? Meyve sebze için de 18 tondu. Yine buradan toplamda baktığımız zaman kaç ton olmuş oluyor arkadaşlar? 178 olmuş oluyor bu toplam değil mi? 40, 18, 72 ve 48'in toplamı 178 ton olmuş oluyor. Bu benim için bir tasarruf. Peki buradayken ne kadar tasarruf yapmamız gerektiğini, hani maddi açıdan ne kadar tasarrufumuzun ne olduğunu hesaplayalım. Hemen başka bir renk alalım. Şöyle de şuraya sığdırırız. 1 tonda ben 2,5 kar ediyorsam, 1 tonda 2,5 TL kar ediyorsam, 178 tonda ne kadar kar etmem gerekecek arkadaşlar? 445 kar etmiş olmam gerekecek. Yani şöyle aslında bunu ben direkt yazdım ama öncesinde şunu yazacağız. X diyeceğiz ve buradan X'i bulmak için ne yapacağız biz? 178 çarpı içler dışlar çarpımı değil mi? Oran orantıdan hatırlarsanız 178 çarpı 2,5 bölü 1 diyeceğiz. Buradan da çözdüğünüz zaman 445 olduğunu elde edeceksiniz. Bakın 445 TL kar ediyormuşuz. Evet arkadaşlar, videolarımızı da çözüp bitirdiğimizde, sorularımızı da çözüp bitirdiğimize göre videomuzu da bitirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.